Gazneli Mahmud'un da Ayaz adlı bir önce kölesi, sonra hem maharetli hem akıllı olduğu için mahareti de şöyle kaynaklanıyor. Onda bir kıssası var. Diyorlar ki tabii biraz Gazneli Mahmud buna hürmet, yani ilgi gösteriyor, alaka gösteriyor. Özel onunla ilgileniyor. Özel işlerini ona yaptırıyor. Diyorlar ki sen buna önem veriyorsun. Diğer daha işte tecrübeli olan, kabiliyetli olan şu insanlara önem vermiyorsun diyor. Tamam diyor, ben bir imtihan edeceğim diyor. Tabii gel zaman git zaman bir kervan o şehirden geçiyor. O şehirden geçince Gazneli Mahmud bir adamını gönderiyor. Gidin bakın bakalım bu kervan nereden geliyor? Adam gidiyor, geliyor. Nereden geliyormuş? Efendim işte falan Bursa'dan geliyor diyelim. Peki nereye gidiyor? Onu sormadım diyor. İşte ikinci adamı gönderiyor. Sor bakalım o kervan nereye gidiyor? İkinci adam gidiyor, efendim İstanbul'a gidiyor. Peki yükünde ne var? Onu sormadım diyor. İşte böyle farklı farklı sorular. Sonra Ayaz'ı gönderiyor. Ayaz gidince oraya, git bak bakalım bunlar nereden gelmişler? Ayaz gidiyor, geldiği zaman işte diyor ki efendim bunlar Bursa'dan gelmişler. E nereye gidiyorlar? İstanbul'a. Yüklerinde ne var? Şu kadar. Kaç deve var? Bu kadar. Ne var? Şu var. İşte bütün ne kadar sorulacak olan şeyler varsa hepsini soruyorlar. Hatta bazı saadatımız demişler ki Sofi Ayaz gibi olmalı. Ayaz olmalı gibi ne demek? O da şundan kaynaklanıyor. Allahu alem. Bir gün padişahın yani Gazneli Mahmud'un huzurunda ayağını ya bir akrep sokuyor ama yüzü kızarıyor, şey yapıyor ama hiçbir şekilde o orada hareket etmiyor. Yani Gazneli Mahmud'un huzurundan ayrılmıyor. Ya bazı saadatımız da öyle demişler. Tabi bu Ayaz hem teslimiyetinden hem de becerikliğinden dolayı Gazneli Mahmud bunu hazindar yapıyor, yani haznedar yapıyor. Hazinenin başına koyuyor. Tabi her nimet sahibinin kıskanıldığı gibi bunu da kıskananlar oluyor. İşte diyorlar ki efendim diyorlar sen bu Ayaz'a güveniyorsun ama sık sık işte hazine odasına girip de oradan bir şeyler yürütüyor diyor diyorlar. Yok öyle yapmaz, böyle yapmaz. Gerçekten o da bakınca sık sık o hazine odasına girince o da şüpheleniyor, bir kontrol edeyim diyor Ayaz'ı. Ve dışarıdan bir delik açıyor, Ayaz'ı oradan takip ediyor.
Ayaz içeri girince bakıyor ki Ayaz içeri giriyor ve hazinelerin olduğu yere, daha kenarda bir yerde bir kutu, bir sandık var. Sandukayı açıyor. Orada bir elbise çıkarıyor. Eski bir elbise. Elbiseyi alıp da kendi kendine şöyle, ey nefsim diyor, ey Ayaz diyor. Sen diyor dün bir köleydin, bu elbiseleri giyiyordun, İnsanlar sana hizmet ediyordu, insanlara hizmet ediyordun, değerin kıymetin yoktu. Ama bugün padişah sana güvendi, padişah sana bu makamı verdi. Sakın ha sakın aldanmayasın, sakın ha kibirlenmeyesin, yarın ölüp de Allah'ın huzuruna gideceksin. Tabi böyle padişah da bunu duyuyor, Gazneli Mahmud da bunu duyuyor ve ondan sonra onu kapatıyor değil mi? Her gün ona gidip de kendi kendine kim olduğunu, ne olduğunu, nereye gideceğini nefsini hatırlatıyor. Tabi dışarı çıkınca bakıyor ki Gazneli Mahmud da dışarıda gözyaşı dökmüş, onu bekliyor. Diyor ki sen bana da kim olduğumu öğrettin diyor. Bana da kim olduğumu öğrettin diyor. İnşallah eğer bir insan, muhterem kardeşlerim, kendisi kibirlenmezse, kendi nereden geldiğini, nereye gittiğini bilirse inşallah Allah Celle Celaluhu mal versin, makam versin, mülk versin, güzellik versin, ne verirse versin, he, o onu büyümesine, büyüklenmesine sebep olmaz. Yeter ki biz de buna dikkat edelim inşallah, büyüklenmeden inşallah aciziyetimizi, muhtaçlığımızı, zilletimizi, fakirliğimizi bilelim inşallah.